Elif. Oo, burası ne? Phi Phi Adası değil mi Uzay? Efendim anneciğim. Bak çek video sen. Çok güzel değil mi? Elini çek ama anneciğim kameradan. Elin görüyor. Hoppa. Çok güzel değil mi anneciğim? Bak.
Yavaşladı.
Evet.
Biz otele yeniden döneceğiz otele.
Teknemiz yavaşladı. Otele sonra geri döneceğiz annem. Daha geziyoruz bir tane. Bak adaları görüyor musun? Tekneler ne kadar güzel değil mi Uzay?
Ada sonra
Ha.
Dikkat et. Kız düşerse.
nereye gideceğiz?
Düşme.
Anneciğim ada sonra nereye gideceğiz?
Güzel. Sonra yeniden denize gireceğiz anneciğim.
Mayde'ye gidiyormuşuz sonra bu başka bir adaya gidiyor.
Niye?
Bak orada mağara var Uzay yukarıda.
Bak.
Bak mağaralara bak. Bak, bak görüyorsun. Bak kuşlar da uçuyor yukarıda.
Arkasında. Anne bakayım. Aa bak güzel küçük bir tane koy var gibi.
Jacuzzi gibi şuraya bak.
Küçük orada bak. Ne kadar güzel.
Bak bu çete istiyorum.
Hangi tekneyi istiyorsun?
Turuncuyu mu?
Çocuğu.
Turuncu tekneyi mi istiyorsun? Anladım anne.
Çocuğu çetne.
Aa, bak gidiyoruz.
Bak telefonu çek.
Çocuğu çetne.